YKS Kısa Bilgi'den merhaba. Sevgili arkadaşlar, bu videoda TYT'deki derslerin soru sayılarını aktaracağım sizlere. TYT'de toplamda 120 soru var biliyorsunuz ve bu 120 soru için size verilen süre 165 dakikadır. Yani 2 saat 45 dakika. Bu 120 sorunun 40 tanesi Türkçe, 20 tanesi sosyal bilgiler, 40 tanesi temel matematik ve 20 tanesi fen bilimleri sorusudur. Arkadaşlar, bu 20 tane sosyal bilgiler sorusu 5 tane coğrafya, 5 tane felsefe, tarih ve 5 tane de din kültürü ve ahlak bilgisi dersi sorularından oluşmaktadır. Burada ayrıca 5 tane fazladan felsefe sorusu var arkadaşlar. Din kültürü ve ahlak bilgisi dersinden muaf olan öğrenciler din kültürü soruları yerine bu 5 tane fazladan felsefe sorusunu çözeceklerdir. Temel matematikte 40 tane soru var. Bu 40 soruya geometri soruları da dahildir. Fen bilimleri de 7 tane kimya, 6 tane biyoloji, 7 tane de fizik sorusundan oluşmaktadır. TYT ile ilgili ayrıntılı bilgileri YouTube kanalımdaki diğer videolarda bulabilirsiniz. Çalışmalarınızda başarılar dilerim. Hoşça kalın.